Şimdi kardeşlerim geldik esas konumuza. Bu kokainle ilgili gazeteciler böyle çok şey anlattılar filan ya. Ben size hikayenin gerçeğini anlatayım. Yani kokain önceden Kolombiya üzerinden geliyordu. Bu en son dört ton dokuz yüz kilo e, geçen senenin zannediyorum Haziran, evet dokuz Haziran'da yakalandı. Daha sonra yeni bir güzergah çalışması. Çünkü D I A, Amerika uyuşturucuyla mücadele çok güçlü orada ve çok baskın karakter. Devamlı üstlerinde. Orada sistemi döndüremeyeceklerini anlayınca sekiz yüz kilometre Venezuela ile sınırları var. Venezuela üzerinden Kolombiya'dan oraya geçirmek çok kolay. Yeni adres, çünkü Venezuela'da D I A'nın kontrolü yok. Sıfır kontrol. Buraya döneceğiz. Bir de bize gelen bu kokainler diyorsunuz ya, bir kısmı iç piyasada, bir kısmı Avrupa'ya gidiyor. Hayır, Avrupa'da kokainin fiyatı çok ucuz. kırk beş bin eurolarda kilosunu. Türkiye'de çok pahalı. Ama esas pahalı olan yer Orta Doğu. Suriye Lazkiye limanı. Orası da D I A'nın kontrolünde değil. Şimdi bu mal yakalandıktan sonra yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey. Evet. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, dört gün kaldı. Şubat'ta gitti, dört gün kaldı. Caracas limanı var. Venezuela'nın en büyük limanı. Oradan kuru yük gemileri direkt Türkiye'ye gelebiliyor. Ama konteyner gemileri Dominik üzerinde durma yapıp o şekilde devam edebiliyor. Yani esas gelen kokainler artık Dominik üzerinde de çok yakalanmalar başlayacak. Çünkü yeni güzergah burası. Ben bizim liman çok önemli dedim ya. E işte herkes anlattı, oraya gemi girmez. Lan ben gemi girer mi dedi. Kokain bu şekilde Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra otuz metre, otuz beş metrelik yatlarla uzun yolculuk yapabilen beş yüz ton, bir ton, iki ton kokainler o şekilde dağılım. Özellikle ama Suriye Lazkiye üzerinden de yapılıyor. Şimdi para trafiği nasıl oluyor? Kıbrıs, Halil Falyalı. Tüm para trafiği buradan dönüyor kardeşlerim. Halil Falyalı denen şahıs yirmi sene evvel hiçbir şey olmayan bir adam, Kıbrıs'ın sahibi. Mesela biz övünüyoruz ya, Kıbrıs'a gittik, elli tane FETÖ'cü aldık, daha iyi beş yüz tane almak lazım. Şu suç gruplarını aldık geldik. Evet. E Halil Falyalı'nın Türkiye'de on tane dosyası var.
Neden Halil Falyalı'yı siz Türkiye'ye getirmiyorsunuz? Tüm yasa dışı bahis işi ondan geçiyor. Devletin resmi raporlarında da var. E bu adam Amerika D I A almak istiyor, o da alamıyor. Diğer taraftan başka ülkeler almak istiyor uyuşturucu sevkiyatından, onlar da alamıyor. Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Birazdan geleceğiz uyuşturucunun şeyine. Kıbrıs'ın şu anki Cumhurbaşkanı gerçekten iyi adam. Gerçekten iyi adam. Yani onun bu organizasyonun içinde olduğunu bilmiyorum ama şu anki kurulan bu organizasyon zaten çok eski zamanlarda kurulmaya başlandı. Hem uyuşturucunun hem kumarın merkezi haline getirilmesi için yapılan o çalışma. Erkan Yıldırım Kıbrıs'a gittiğinde Halil Falyalı'nın ya oteli ya da onun bazı otel onun değil, kasinolar onun, Halil Falyalı'nın misafiri. İşte ben Binali Bey'in böyle bir organizasyonun içinde olduğunu düşünmüyorum. Ancak ilk zamanlar Erkan Yıldırım'la ilgili çektikleri kasetleri, kumar kasetleri değil, başka kasetleri, rüşvettir, şeydir. Daha sonra bunu bu işe yönlendirdiler ve bu işin aparatı haline geldiler. Ve Türkiye'ye gelişi, gidişi, tüm organizasyonun ağları bu şekilde. Neden kokain yakalanamıyor? Neden kokainlerin Erkan Yıldırım'ın direkt gemisiyle ilgili de değil? Başka gemiler koordinasyon ediyor. Peki Mehmet Ağar bunun neresinde? Evet. Mehmet Ağar da bu senkronizenin tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. Erkan Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun çevresinde bu konularla ilgili dostluğuna bakın. Ya. Bir de diyorlar devleti zora sokmak için anlatıyorum. Hayır, ben devleti zora sokmak için anlatmıyorum. Ya diyor ki ya, insanların dalga, aklıyla dalga geçiyor. beş ton kokain yakalanmış. Hastalık vardı diyor. Ondan diyor polis yollayamadık, öyle demiş. Lan bu beş ton kokain lan un değil. Özel uçağı kaldırsana Türkiye'den bir tane. Ya buna da gerek yok ki. Sayın savcı zahmet etmesin, ben yazdırayım. İlgili makama Adalet Bakanlığı üzerinden Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla Kolombiya Dışişleri Bakanlığı ile ilgili makama ulaştırılmak üzere.
Şu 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 tarihte ülkenizde yapılan uyuşturucu operasyonuyla ilgili ülkemizin adı geçmekte. Geminin varacağı yer burasıdır. Bu konuyla ilgili bilgi belgeleri ivedi olarak göndermenizi talep ederiz. Düğme. Tak burada. Ya Sülü, sen zannediyorsun ki hani bak postacı geliyor, selam veriyor, herkes ona bakıyor, merak ediyor. Ya postacılık bitti. Adam göndermene gerek yok. Kıymetli kardeşlerim, bu hikayelerin hepsi böyledir. Rahmetli Uğur Mumcu. bin dokuz yüz doksan altıda Kutlu Adam'ın cinayetine deyince izledik. Söz namus. Belki bunu anlattığımda biraz böyle şey olacaksınız. Bizim devletimizle hiçbir alakası yok. Biz o zaman Korkut Eken, Mehmet Ağar hep beraberiz. Korkut abinin odası Mehmet Ağar'ın odasının yanında. Çok iyi dinleyin burayı. Çok iyi. Genciz, vatanseveriz, işte şu P K K'ya yardım ediyor ama genelde bana iş adamlarını yönlendiriyorlar. Faili meçhullerden ziyade. Onları da anlatacağım ama bugün yetişmez. Bu cinayetle ilgili olanı. Bana dedi ki ya Kıbrıs'ta bir adam var. Evet abi dedim. Bu dediği Kıbrıs'ı Rumlara satmak istiyor. Lan çocuğuz, genciz zaten böyle bizi bir doldur boşalt, bir dol. Dedi ki bu iki tane dedi profesyonel bana, dedim abi ben kendi öz kardeşimi vereceğim sana dedim. Öz kardeşimi. Evet. Atilla Peker'i dedim. Çok iyidir dedim bu işte. Uzmandır. Sokaklardan yetişmiş. Türk Hava Yolları uçak biletlerini, hard disklerini atmıyor. Bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Tüm hard diskler geçmişten bugüne kadar tüm bilet satışlarının olduğunu söylemişti. Biletlerden bakabilirler. Korkut Eken, Atilla Yıldırım bu cinayetten ne kadar önce gittiler. Ancak Allah'a emin olsun. Yüce Allah o insanın kanını bize nasip etmedi. Ya adam namuslu adam. Bugünleri görmüş adam bunun için çalışmış. Rumlara filan ülkeyi satacağı yok adam. Ya hep böyle yapıyorlar. Vatanseverlik, vatanseverlik, milleti coşturuyorlar. Herkesi birbirine sokuyorlar. Allah'a emin olsun. Aradan zaman geçti. Döndüler üç dört gün sonra. Denk gelinemedi. Korkut abiyle konuştuk. Dedi tekrardan gideceğiz. Sonra orada başka bir bunlara bağlı olan ekip öldürmüş. Karşılaştık Korkut abiyle. Abi dedim. Halloldu dedi o iş. Atilla Peker kanser ameliyatı oldu, evde yatıyor. Namuslu adamdır o. Benim biraderim korkmaz, doğruyu anlatır. Hep ben öldürse de öldürdü derdim. Çünkü zaman aşımına girdi. Hiçbir hukuki kaidesi yok. Bir şeyden korktuğum için değil.
Ancak Allah'a yemin olsun, Kur'an'a yemin olsun böyle oldu. Ya orada bir yeri soymuşlar, onunla ilgili çalışma yapıyor ve bu kumar şeyinin, uyuşturucu şeyinin gitgide Kıbrıs genelini ele geçirip adam bunlarla ilgili çalışma yapıyor. Kıbrıs'ı Rumlara sattı diye. Adam Denktaş'la zaten mücadele arkadaşı. Sonra fikirleri biraz farklılaşıyor. Hep devlet için yapıyoruz. Hep devlet için. O kadıncağızın mücadelesini eşinin ben uzaktan hep izledim. Avrupalara müracaatlar etti, onu etti, bunu etti. Şimdi diyecekler ki niye anlatmadın? Lan neyi anlatayım? Sen gördüğün her şeyi anlatıyor musunuz siz? Hepimiz birbirimizin aynısıyız. Şimdi anlatacağım. Daha neler yaşayacağız? Kaç kişi böyle gitti? Bu Mehmet Ağar var ya, bu Mehmet Ağar. Emniyet Müdürlüğü döneminde en iyi arkadaşları Behçet Cantürk, Hüseyin Baybaş'ın, bütün Savaş Buldan, tüm uyuşturucu işi yapanlar bunun arkadaşı. Kürt iş adamları diyorlar ya, hayır, uyuşturucu işi yapıyorlardı hepsi. Hepsinden para aldı. Hepsinden. Hepsinden, her işlerini hallediyordu. En son siyasete girip siyasette yönelip, çünkü hayali Cumhurbaşkanlığı, göbek bağını oraya gömmüşler. Bir hikayesi var. Süleyman Bey'in koruma müdürü babası. Hikaye böyle. Ya oraya çıkarken adam tüm geçmişi temizlemek için Milli Güvenlik Konseyi'ne bir sunum yaptı. O zaman Tansu Hanım onu ikna etti. Sonra Milli Güvenlik Konseyi'ni devletler kendi gelecekleri için bu tip eylemler yapabilir şeyinde bir sözlü karar çıkarttırıp sonra başladılar hepsini öldürmeye. Vallahi vatan millet için yapmadı ya. Yemin ediyorum onun için yapmadı. Kendi geçmişini temizlemek için. Vallahi Fuçe'den daha tehlikeli. Uğur Mumcu. Görüşüne katılırsınız, katılmazsınız. Bence şehittir. Ya namuslu adamdı, şerefli adamdı ya. Ya her şeyden önce dürüst adamdı. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazıldı, yazdığı yazılara bakın. Terörden beslenen terör lobları. Bunun üzerine çalışmak. Hep terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur, uyuşturucu satışları. Dikkat edin. Hep ama. Hep. Ve silah ticareti. Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Katilen önce gelir Mehmet Ağar. Ve eşine diyor ki, eşi ben gıyaben tanıyorum. Bir avukat arkadaşı, dünyanın en iyi insanı. Hayatta yalan söylemez. Ben diyor buradan bir tuğla çekersem devlet aşağı iner. Bu meşhur sözdür. Devletin içinde yaşayanlar bunu bilirler.
Şimdi Uğur Mumcu temiz adam, saf adam, tek başına bir adam ya, temiz adam. Şimdi bende yok şanslarını daha tutturamadılar. Tutmaz oğlum. Ben rüyamda gördüm diyorum, ben çok uzun yaşayacağım. Nerede öleceğimi biliyorum. Sizi bayıltacağım. En azından benim ömrüm sizden çok olacak, onu biliyorum. Ne oldu? Derin. İndin mi derinlere? Bir tane Bodrum'da belediye... Derin P K K da var. Bak sakın unutmayın. Gerçekten bir gün bunu uzun uzun anlatacağım. Bu işlerin bitmesini istemiyorum. Bizim askerimiz, bizim Mehmetçiğimiz dünyanın en şerefli insanları. Onlar bizim başımızda, bizim devletimiz. Ama Mehmet Ağar'ın yaptığı bu organizasyonların hepsi kendi cebi içindi. Gördüm, yaşadım. Ya bana iş adamını arattırıyorlardı bu. P K K'ya para veriyor. Ortak dostumuz. Ya dedim abi bu adam Çorumlu, <laughs> nasıl dedim P K K'lı olur. Ya dedi veriyormuş. Adama küfür kafiri biz arayıp sonra adam bunun yanına gidiyor ki cebiz çantı parayı da tabii ya. Neler neler ya, neler neler ya. Temiz toplum. Ama bak bunları duyunca şimdi millet temiz toplum yaygarası ya. İnanmayın. En çok bağıran tezgah burada arkada bekliyor. Onlar çalacak. Hümanizm. Bak sakın inanmayın kardeşlerim benim. Vallahi kırk yaşından küçük kardeşlerim, size anlatıyorum. Diyarbakır cezaevinde çocukların babalarına bok yedirip o eziyet edilmeseydi, ya adam öldür de sık kafasını öldür gitsin. Ya bok yediriyorsun, onun çocuğu var. Ulan babama bok yedirdiler diyor, daha gidiyor. Arama yapıyorsun lan, namuslu arama yap. Kadının üstünü soyuyorsun, çocuğu görüyor, daha gidiyor. Bizim içimizde böyle aptal birkaç kişinin yüzünden geri kalan hep şerefli. Hepsi aslan, hepsi bizim başımızın üstünde. Onlar için ölürüz. Bir de böyle para lordları, oradan uyuşturucudan beslenen, silahtan beslenen. Tabii Uğur Mumcu terörle ilgili yazıyor ama terörden menfaat elde edenlere gelince adamı tak şehit ettiler. Süleyman, hadi sen bizim şu arkadaşları bir alsana. Bana destek olacaklarmış diye o altı yüz küsür kişiyi dinliyorum, bir alsana. Sana yemin ediyorum var ya neler yapacağım. Nasıl uyuşturucu attı? Sayın savcım, Kolombiya'ya yazı yazacaksınız, Venezuela'ya. O mal yakalandığı tarihten üç dört ay sonra Erkan Yıldırım oraya geldi mi? Ocak ayında ve Şubat ayında. Karakas Limanı'na gidip orada özel bir bölüm, özel bir bölüm kiralamak için görüştü mü? Kiralandıysa kimin üzerine? Sevkiyat başladı. Temizlik. Lan pisliğin pisliğisiniz. Bir de bana suç örüştürüyor. İğrençsiniz lan siz. Daha çok canınızı yakacağım çok. Bana neler ettiniz lan siz? Bir ana çocuğuna bu yapılmaz. Uyuyan devi uyandırdınız. Uyuyan devi uyandırdınız. Bunları görüşeceğiz. Vallahi görüşeceğiz. Billahi görüşeceğiz. Benim evimin girişinde ne yazar biliyor musunuz kardeşlerim? Çocuklar onu okuyarak büyüyüp güçlü olsunlar diye. Evimin tam kapısında yazar dev gibi. Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, kırk yaşından küçük kardeşlerim. Siz yeni bir dünya ve yeni bir ülke kurun. İnanın yeni bir dünya, yeni bir ülke kurun. Bu ülkenin seksen dört milyonunun bir olmaya ihtiyacı var. İki sorun var. Gelecekte bizi büyük felaket bekleyen. Kürt meselesi, Alevi meselesi. Ya çözümleri çok basit. Çözülmemesi için hep uğraşılmış. Hep çözülmemesi için. Gelecek sıkıntılı günler var. O günlere hazır olmak için birlik olmak lazım. Bizi yoracaklar. Birlik olmak lazım. Kardeşlerim, değerli kardeşlerim, resimlerimi kaldıran arkadaşlara, tırsan arkadaşlara, Kutsal Kur'an'dan Abase suresinin on yedinci ayetini söylemek istiyorum. Ey insanoğlu, siz ne kadar da nankörsünüz. Siz bunu yaparken ben halen daha burada kendimi yakma pahasına sizi korumaya çalışıyorum. Herkes anasından emdiği süte layık davranır. Ben anamdan emdiğim süte layık davranacağım. Ben adam satmam. Dost satmam. Sizi korumak için gerekirse kendimi de yakarım. Ama adam değilmişsiniz.